Onikişubat Belediyesi tarafından düzenlenen yirmi dokuz Ekim Liseler Arası Cumhuriyet Turnuvası'nda en iyi mücadele eden oyunculara plaket ve kupaları verildi. Onikişubat Belediyesi Hürriyet Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen ödül töreninde konuşan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, her zaman sporun ve sporcunun yanında olduklarını söyledi.
Türkiye gündem değiştiriyor artık. Türkiye bütün dünyaya insanlık dersi, merhamet dersi veriyor. Bir ülke düşünün ki, bir ülke düşünün ki milli geliriyle orantılı olarak baktığınız zaman dünyadaki fakir ülkelere en çok yardım eden ülke Türkiye. Milli geliriyle orantılarsanız. Türkiye devreye giriyor. Ukrayna'daki, Rusya'daki tahılları, buğdayları, mısırları fakir ülkelere dağılmasını sağlıyor. İşte böyle güzel bir ülkenin ferdi olmak, mensubu olmak emin olun ki kıvanç verici, övünç verici bir olay. Onun için bu başka şeylere çok özenmeyelim. Yani batıda şu vardır, bu vardır. Yok öyle bir şey. Bu ülke güzeldir. Bu ülkenin insanları değerlidir, kıymetlidir. Ama bizi ülkemizden, bizi ülkemize bağlı olmaktan hiçbir güç ayıramamalı inşallah. Sizlerle, sizlerle bu ülke daha güçlü olacak inşallah. Sizlerle bu ülke daha iyi yönetilecek inşallah. Allah için bizden daha iyi imkanlarda okuyorsunuz. Biz var ya sobalı sınıflarda okuduk, sobalı. Ama şimdi siz kaloriferli, klimalı odalarda okuyorsunuz. Böyle, böyle güzel şartlarda okuyan bir gençlik inşallah dünyaya örnek olacak ve dünyanın o saygınlık anlamında, güç anlamında en önde gelen ülkeleri arasında inşallah yerini alacak. Biz size güveniyoruz. Sizin bu ülkeyi bizden daha iyi yöneteceğinize de inanıyoruz. Devlet olarak, belediye olarak bütün imkanlarımızla yanınızdayız inşallah. Yeter ki bu ülkeyi daha üst noktalara taşıyabilelim.
Konuşmasının ardından kız takımlarına ve erkek takımlarına ödülleri verildi. Erkeklerde birinci Çukurova Elektrik Anadolu Lisesi olurken kız takımında ise birinci Atatürk Anadolu Lisesi oldu.